Merhaba arkadaşlar, bugün yedi inç tabletin dokunmatik ekranını değiştireceğiz. Ee, öncelikle tabletimiz, daha önceden ben arkasını açtım. İlk yapmamız gereken filmini çıkarmak olacak, yani flex kablosunu. Daha sonra dokunmatik ekranı sökmeden önce kenarlarından, buralarından ısıtmamız gerekiyor. Isıtıcımızı alıp tüm etrafına uyguluyorum. Burada çok fazla bir noktaya ısıtıcıyı tutan arkadaşlar oluyor. Daha doğrusu yeni başlayan arkadaşlar. Bunlar dikkat etsinler. Böyle e, yayıp yayıp yapmanız daha avantajlı olacaktır sizin için. Hemen penamızı alıp bu yan tarafından içine girmeye başlayacağım. Bakın şurada hemen altında cam var. Bilmiyorum görünüyor mu? Bir defa girmeniz yeterli. Daha sonrası aşağı doğru sürttüreceğiz. Camların kırık olduğu yerde takılabilir. Çok zorlandığınız yerde ısıtmaya devam edin. Bakın kolaylıkla açılıyor. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dokunmatiğimiz geldi. Gördüğünüz gibi. Anakartımız açıldı. Hemen yerine koyalım. Daha sonra ekrandaki cam kırıklarını şöyle bir temizleyelim. Şimdi arkadaşlar ben genelde şöyle yapıyorum. Ekranı koyduk. Yeni dokunmatiğimizi aldık. Şunun jelatinlerini açalım.
Çok ince olduğu için, evet arkadaşlar, parmaklarımızı değmeden jelatini açtık. Sonra hemen şuradan yapışkan bantları soyuyoruz. Fleximizi yerinden geçirdikten sonrası ilk yapmamız gereken hemen şu köşeyi yerine oturtup şuradan aşağı doğru çekip flexi dokunmatiği yerine oturtturmak. Daha sonra arkadaşlar diğer kısımlarından da hizalıyoruz. Bunları bastırdıktan sonra güzelce ne jelatinimizi sökebiliriz. Güle güle kullanın. Bu kadar arkadaşlar.